Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Dubai Dil Eğitimi hakkında konuşacağız. Sizlerden gelen en çok soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Sizler de umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Sizlerin de aklındaki o soruları cevaplamış oluruz. En çok sorulardan sonra bir tanesi, neden Dubai'de dil eğitimi almalıyım? Arkadaşlar Dubai'de şunun için dil eğitimi almalısınız. En basit cevap, vize almak çok kolay. Yani Dubai vizesinin verilme oranı yüzde yüz. Günümüz şartlarında biliyorsunuz ki e, diğer ülkelerden vize almak çok zor olduğu için ve ek masraflar olduğu için bu yüzden Dubai günümüz şartlarında epey derecede ünlenmektedir. Sizler de Dubai'ye gittikten sonra oraya gelen yabancılarla beraber İngilizce pratik yapabilirsiniz. İngilizcenizi daha da çok geliştirebilirsiniz. Ek olarak okulumuza gelen öğrencilerin çoğunluğu yabancı insanlardan oluştuğu için onlarla beraber pratik yapıp o şekilde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca öğretmenler teknolojik sınıf kullanmaktadır Dubai'deki okullarımızda ve öğretmenler native speaker'dır. Yani Amerikalı, İngiliz, Kanadalılardan oluşan bir öğretmen grubuna sahibiz. Bu yüzden de herkese Dubai'de dil eğitimi almayı öneririm. Ee, ikinci sorumuz, dil eğitiminin avantajları nedir Dubai'de? Ee, bununla alakalı e, akademik İngilizce alabiliyorsunuz, yarı yoğun İngilizce alabiliyorsunuz, genel İngilizce eğitim alabiliyorsunuz, sınav İngilizcesi eğitim alabiliyorsunuz. Ek olarak da eğitimle beraber sizlere çalışma izni veriyor. E, bu yüzden de hem okuyup hem eğitim alıp ek olarak da çalışıp yani yaşam masraflarınızı e, karşılama açısından bunların hepsini yapabiliyorsunuz Dubai'de. Yani bu şartlarda da sizler için e, hem çalışıp hem e, eğitim almak son derece önemli. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki dolar kuru ya da euro kuru, döviz kuru çok fazla olduğu için yani giden öğrencilerin birçoğu çalışmak istiyor. Yani buradaki okul ücretini verseniz bile orada çalışmadığınız zaman yani ek bir geliriniz de yoksa ya kesinlikle e, gittiğiniz ülkelerde, bu sadece Dubai için değil, Amerika olabilir, Kanada olabilir, birden çok fazla ülke olabilir. Yani geçinmeniz biraz zor. Yani biliyorsunuz ki sizler de araştırma yapmışsanız gidilen ülkelerde genellikle Türk öğrencileri çalışmaktadır. E, bu da Dubai'deki eğitim açısından e, çok avantajlı çalışma izni vermesi. Bu güzel fırsatlardan Dubai'de yararlanabiliyorsunuz.
E, eğitim alırken çalışma iznini sormuş arkadaşlarımız. E zaten açıkladım. Dubai'de en az sekiz hafta dil eğitimi aldığınız takdirde çalışma izni elde edebiliyorsunuz. E, altı aylık e, dil eğitimi aldığınız takdirde bir yıllık çalışma izni veriyor size. Yani bir yıl hem eğitim alıyorsunuz altı ay hem de bir altı ay daha full time çalışma hakkına sahip oluyorsunuz. E bu da Dubai'nin tecrübesini daha çok anlamak veya e, çalışırken e, İngilizce pratik açısından çok önemli. Çünkü e, Türkiye'de biliyorsunuz ki e, gittiğimiz kurslarda evet gramer olarak kelime anlamında evet çok şey öğreniyoruz. Fakat pratik eksikliği olduğu için e, Türkiye'deki İngilizce öğretmenlerinin İngilizce konuşamasından dolayı burada öğrenmeniz çok zor oluyor. Ve hayatın içinde de İngilizce konuşulmadığı için unutuyorsunuz öğrendiğiniz şeyleri de. E bu yüzden bunu Dubai'de yaptığınız takdirde hem de çalıştığınız takdirde e, iletişim de kurduğunuz takdirde İngilizce olarak e, bu anlamda da İngilizceniz gelişmiş oluyor. Zaten bir zamandan sonra kendiniz bile anlamıyorsunuz. Yani mesela ilk İngilizce ya da yabancı bir dil öğrenen insan konuşurken Türkçe düşündüğü için e, bunun da sebebi zihindeki pratik eksikliği. E, bunu da nasıl yapacaksınız? Hayatın içinde. Yani çalışarak, eğitim alarak, okuyarak, e, efendime söyleyeyim daha çok insanlarla konuşarak. E, bu da en kolay yolu çalışmak. Yani çalıştığınız yerde devamlı pratik yapacaksınız. Bu da size İngilizce gelişiminde büyük bir fırsat sağlayacaktır. E, Dubai bu fırsat da sağlıyor bizlere. E, bu yüzden de e, Dubai'nin avantajlarından bir tanesi de bu aslında. E, bir yıllık vize avantajlarını sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar bir yıllık e, vize avantajlarında dediğim gibi az önce de bir yıl çalışabiliyorsunuz, aşı olabiliyorsunuz, tüm sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyorsunuz, araba satın alabiliyorsunuz, ev kiralayabiliyorsunuz. Bu sizin için çok önemli. Ev kiraladığınız zaman e, yurtlardaki, otellerdeki e, pahalı konaklamaları aslında bir anlamda geri plana sarıyorsunuz. Yani üç arkadaş, dört arkadaş gittiğiniz takdirde Dubai'ye bir ev kiraladığınızda çok fazla uyguna geliyor. Yani aylık neredeyse iki yüz dolarla dört yüz dolar arasında dirhem olarak hesaplarsak da en kötü bin dirhem, bin beş yüz dirhem arasında e, bir indirime sahip oluyorsunuz konaklama konusunda. Bir yıllık vize avantajlarının e, fırsatları bu şekilde. E, sizler de e, bu bilgilerden sonra bizimle iletişime geçip Dubai hayaliniz, dil eğitimi hayalinizi bizimle gerçekleştirebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.